Tane gözü var hocam. Mesela e, eline ikisine bir koysana. Şimdi geri kaçacak. Yani engeli gördüğü zaman, ikisine geldiği zaman üzerine giderse üzerine geri geri kaçıyor. Bıraktığımız zaman mesela şimdi dönüyor, engelden tutulmaya çalışıyor. Engel şimdi boş taraftan gitmeye çalışıyor kendisi. Fazla şu anda ne kablolu teması geçelim. Fazla yapamam, yani bu olayı gerçekleştirmememin sebebi dönmesini, motorlar Türkiye'de yok.
Şirket sahibi.
Şey vardı hani elektrik süpürgesi bir firma çıkarttı. Merdivene gelince duruyor.
Evet ya bu göz yönü.
Sonra kendi kendine şarj ediyor.
Aynen. Aynı mantığın şey.
Evet hocam. Evin içinde bırakıyorsunuz, bütün gün geziniyor.
Geziniyor, kendini şarj ediyor.
Ve takılıyor kapısında.
Merdiven olunca gitmiyor merdivene falan.
Evet. Aynı mantık sayılır. Tek gözüne geldiğinde diğer tarafa, boş tarafa doğru dönecek mesela. Zaten ışıklar falan belli oluyor zaten.
Aşağı düşer değil mi bu şimdi?
Şu anda aşağı algılayıcılar olmadığı için boşlukta gider.
Uçabiliyor.
Düşer.
Sadece öndeki algılamalar algılıyor. Yani bu şekilde.
Güzel olmuş.
Robotlar Türkiye, motorlar Türkiye'de olmadığı için yani bu kadar güçte bir motor bulabildim. Ondan fazla hızlı gidemiyor.
Ne kadar mal etti?
Bu iki yüz elli üç yüz civarında maliyet.
Sen şimdi bu masayı böyle mi hazırladın? Sana yüz verecektim ama.
Yok, sizin için değil. Bu, bu değil hocam. Sizin bu, bu hariç.
Alacak mısınız hocam materyal yoksa?
Bu şunlara harcadım.
Hayır şu an sen bunu onları mı harcadın?
Bu yok bu bunlara.
Hocam onu geçen sene projemiz vardı, onda yaptı.
Bunu geçen sene proje olarak aldım. Bunu geç.
Ya bizimle ilgisi yok.
Ben hani gösterme maksatlı.
Harcasaydı ne kadar harcamıştın? Tamam.
Buna mı? Bunlar bu pahalı bir yatırım hocam. iki yüz elli üç yüz.
Ne kadar yaptın? Yani sen öğrenci olarak bunu kaç? üç yüz milyon mu verdin şimdi?
Hayır hocam, ben sponsor buldum ben değil. Yani sonuçta biz öğrenciyiz de sponsor olarak destek buldum.
Temsilciler.
Yani böyle böyle bir planım var, projem var diye.
Ha, güzel.
Yani belli bir miktarını oradan karşıladım.
Arkadaş ama biraz ütopik.
Ya bu hocam öyle
Hani okullar karşılarsa güzel elektronik, elektronik.
Özel okullara karıştırabilir mi?
Okullar karşılamaz, okullar özel okullar mı?
Özel okul.
Özel okullar belki, çünkü okullar yakıtını, laptopunu bile kişi başı elli milyon diyor.
ben.
Tahta alıyorum diyor, kandırıyor, öyle bir şey yok. Her ilköğretim okulu her sınıfta kişilerden elli milyon toplanıyor. Ben bunu biliyorum yani.
Önemli bir araştırma için.
Okullar biraz